Arkadaşlar bugün sizlerle slime yapıyoruz. Biz dün slime yapmıştık annemle. Böyle simli yapmıştık. Bu sefer simsiz yapacağız.
Evet, neler kullanıyoruz? Bahset.
Bir tane sarı boya. Bu bir tane boraks. Bir tane de tıraş köpüğü. Şimdi kaşığımızı çıkarıyoruz içinden. Bunu açıyoruz buradan. Sıkıyoruz. Şöyle. Sıkalım. Çok sıkarsak daha çok olur.
Yeter. Tıraş köpüğü de koyacağız. Yeter, yeter, yeter.
Evet.
Bitirdin Mert.
Evet arkadaşlar, annem ve anneannem de burada. Merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ilk karıştırıyoruz. Güzel kıvamı.
Anne bak diyorum gibisin.
Evet arkadaşlar.
Çok da sıkmamışsın ya. Ben bir an şişenin hepsi boşaldı gibi gördüm.
Sıkalım o zaman.
Koy biraz daha, koy, koy. Tamam. Hı.
Evet arkadaşlar, koyduk. Şimdi biraz karıştır.
Kapağını iyi kapat onun. Elin çarpar, devirirsin.
Yok, çarpmayacağım ben inşallah.
Ama başka faktörler de olabilir.
Evet, faktör yanımızda. Yanımda bir de kardeşim Melisa var. Şimdi karıştırmadan önce.
Melisa sen de merhaba de.
Karıştırdık.
Slime'ını da göster.
Arkadaşlar bu tıraş köpüğümüzü alıyoruz. Kaşığımızı alalım şöyle. Neden olmuyor?
Ben sıkayım mı? Ver.
Ben sıkarım.
Eğmeyeceksin çok fazla. Biraz dik tutacaksın. Heh.
Abi. Anne. Anne.
Bana ver.
Anne.
Bana ver bir.
Tamam, sıktık sıktık.
Bir dakika. Hayır hayır. Bana ver. Bir çalkalaman gerekiyor bunu önce.
Ha, çalkala. Çalkala çalkala çalkala.
Dur bir dakika.
Şimdi sık.
Anne benim.
Tamam. Oo.
Anne benim.
Şimdi arkadaşlar, Allah elim battı.
Melisa'cığım tamam. Tamam anne.
Neyse, karıştırıyoruz şimdi slime'ımızı.
Anne.
Tıraş köpüğünü alma. Sıkma. Sıkma, neyse masa kirlensin. Hayır, slime'ı sıkamazsın. Sıkma.
Slime'a bulaştırma olmaz.
Yapma yapma.
Bozulur anneciğim.
Slime'ımız sana da yaptıracağız bir tane.
Tamam bir dakika şöyle oynasın. Bunu bir kaldıralım o zaman.
Melisa hadi sana da vereceğim.
Tamam al bunu sık. Buraya bunu oyna hadi.
Bu arada arkadaşlar tıraş köpüğü çok beyaz.
Oyna. Ona karıştırmak yok.
Yoğurt gibi.
Bozulur bozulur slime'ın. Al bir parça.
Biraz da renk koyalım ha. Şuna. Melisa'nınkine. Koyayım mı? Evet arkadaşlar, biraz rengimiz açıldı, gözükmeye başladı. Biraz boraks sıkalım.
Renk çok belirsiz olacak. Beyaz gibi olacak. Olsun, beyaz olsun.
Boraksımızı sıkıyoruz.
Yeter, yeter, yeter. Bir karıştıralım, duruma göre ekleriz.
Katı oldu.
Anne.
Birden çok sert olursa.
Evet, şu an slime'ımız hemen oluşmaya başladı bile.
Var.
Bakın.
Ah. Ya anne çok tıraş köpüğü sıktın ya.
Köpük başına.
Öf. Yapamazsak bir daha yaparız.
Melisa ne yaptın?
Bak.
Durdurdun mu anne?
Yok.
Elime sevişti.
Arkadaşlar şu an karıştırıyorum ama bir renk ortaya çıkmadı.
Renk ortaya çıkmayacak çünkü biraz tıraş köpüğünü fazla sıktık. Beyaz bir slime olacak bu.
Ya ilk defa yapıyorum beyaz. Bir tane de sarı yaparız.
Tamam, sonra.
Anne bak bak.
Arkadaşlar elimle karıştıracağım ben.
Elime köpük tepişti.
Yapıştı mı?
Şöyle hemen karıştıralım.
Oo.
Bu benim elime biraz pişti.
Evet.
Ama köpük patlamak.
Durun arkadaşlar hemen sıkıyoruz. Yeter.
Benim
Yeter yeter annem.
Anne çünkü çok katı olduğu için, katı olmadığı için olmuyor.
siyah.
Evet arkadaşlar karıştırıyoruz. Elimle karıştırayım daha kolay.
Canım mama.
Şu an iyi olmaya başladı.
Anne.
İstersen sen hiç elinle girme. Derken artık çok geç.
Mama beni yayın dedi.
Neyse. Elimizi yıkayacağımız için arkadaşlar sarı slime oluyor yine.
Ay Melisa'ya bak.
Ay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim masayı tıraş
Uhu.
Anne anne şunu alsana.
köpüğü.
Bak şurada bir tane toka var. Onun arkasından sıkıca topladı. Ha, çenesine bile yapıştırmış slime. Bakayım Melisa çenene.
Arkadaşlar kardeşim slime'ı çenesine yapıştırmış.
Mert'cim onu nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Hızlı hızlı böyle kenarlarını toparlamaya çalış. Tabağın kenarlarındakileri.
Anne yine de bu biraz iyi olmaya başlamış. Alalım karıştıralım.
Hayır, elinle yap yani.
Ya anne dur biraz karıştıracağım kaşıkla.
Elinle.
Nem.
Ama aslında dur şöyle yapalım. Şurayı alalım. Aa biraz sarı geldi ama biraz sarı var.
Anne ben.
Verin abi.
Hayır. Ama onlar şu an bir daha onu koyamazsın. Bozulur o. Bunu tamam kaldırıyoruz.
Ha.
Anne ben.
Anneannesi bunu bir kapat.
Ben biraz koyacağım.
Arkadaşlar beyaz bir slime'ımız oldu.
Duvara sıçratma sakın, tamam mı? Şimdi tabaktakileri temizlemeye çalış onunla.
Dur bir dakika anne.
Dur bir dakika, onu bir ver. Onun bir daha işi var onun. Dur bir dakika. Hı. Şimdi tabaktakileri temizle. Bu dursun. Hemen olmuyor. Bunu kullanabiliriz.
Bu arada anne şöyle borakslı su dökebiliriz elimize. Öyle de şey yapabiliyoruz.
Hayır hayır. Melisa, Melisa, Melisa onu bozma.
Sakın.
Şimdi bir küçük duraklatıyoruz. Biz sonucu sizinle paylaşacağız arkadaşlar birazdan.
Evet arkadaşlar.
Bir temizleyelim ortalığı.
Devam et. Arkadaşlar slime'ımız oldu. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel çıtır diyor.
Çok güzel çıtırdıyor.
Uzat bakalım bir.
Hemen getiriyorum.
Oraya değil, öyle değil. Yani hani kaldırıyorsun ya havaya.
Hemen şöyle hemen kaldıralım havaya arkadaşlar. Hemen şöyle.
Melisa, arkadaşları söyle, seninki nasıl?
Bakın arkadaşlar şöyle.
Yavaş yavaş.
Böyle.
<laughs> Tıraş köpüğünün kapağını kapat.
Bir dakika kapatacağım da bir daha yapacağım, dur.
Ama sarılıktan eser yok tabii ki.
Ya yine de beyaz yani. Hayatımda ilk defa beyaz yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle.
Tamam, biz bu işi öğrendik artık.
Artık öğrendik slime yapmayı. Nasılmış bizim slime'larımız İstanbul'da olmazmış.
Bak benim diyemem çok güzel.
Senin slime'ın çok güzel.
Oba oba oba.
Melisa, onun adı ne? Slime mı?
Ama benim elimi de güzel.
Arkadaşlar elim battı de.
Bak.
İyi
Arkadaşlar şöyle hemen
Adam. Kaçırdım adam.
şöyle bir sündürelim arkadaşlar.
Oo. Kırmızı geldi.
Sündüreceğiz. Sündürmek.
Kırmızı geldi bunu.
Şöyle sündür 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 sündür.
Bakın bakın.
Huhu.
İşte böyle arkadaşlar. <laughs>
Çok zevkli değil mi?
Sarı yapacağız bir de arkadaşlar.
Bence açık renklere yani
Açık renkleri az katacaksın.
hayır ama işte tıraş köpüğünü az katınca güzel olmuyor.
Ama yine de o kadar da çok koymayacaksın anne. Ama beyaza çok böyle çok güzel oldu bu ya.
Tamam, şimdi arkadaşlara vedalaşalım.
Vedalaşmayacağız arkadaşlar.
Bir daha nice slime videolarına.
Hayır arkadaşlar, devam edeceğiz. Dakika kaç anne?
8
Tam dakika süre dolmu.
8 15.
Tamam. Güzelmiş. Şöyle slime'ımızı gördüğünüz gibi yaptık. Bu slime'ımızı nereye koyalım? Şöyle bir şu kenarımıza koyalım.
Geri akar o. Çok kenara koydun.
O zaman şöyle bir nereye alalım?
Tabağa koy.
Hangi tabak?
Beyaz tabağa.
Yeni tabak getir.
Ha, bir daha yapmayalım şu an.
Arkadaşlar bir tane sarı yapalım bakın. Sarı acaba nasıl olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle hemen bunu buraya koyalım. Yeni tabak getirir misin?
Bir duraklatıyoruz.
Duraklat. Başlat. Evet.
Minik bir sarı slime yapacağız arkadaşlar. Tamam.
Yeter. Şimdi kaşığımız nerede? Verir misin kaşık?
Bu benim.
Bana kaşık getirir misin anneanne?
Şöyle gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar göstereyim.
Bir de o şişeyi de versene anne.
İlk yaptığımız slime.
Melisa ağzına koyma. Ne yaptın?
Abi.
İlk yaptığımız slime böyle. Bu iyi çatırdı.
Ben abi.
Al bunu. Yok, anneanne getiriyor. Böyle arkadaşlar slime'ımız. Evet. Karıştırıyoruz. Ama bu az oldu anne ya.
Az olsun. Bir de ona köpük girecek şimdi.
Evet, şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz.
Bununla beraber karıştır.
Ben sıkıyorum anne. Azıcık sıkacağım ben.
Kocaman sonunda ineceğiz.
Ama annen sıksın. Güç ister o.
Yok. Olmaz. Ben sıkamam.
Oldu mu ki?
Sıkarsan olacak da. Heh.
Anne başlat.
Tamam yeter yeter. Ben çekiyorum zaten. Durdurmadım ki. Oo, elinle sıyır. Elinle elinle. Al orayı. Hı.
Evet.
Karıştır şimdi kaşıkla. Kaşığı al eline artık.
Tamam. Arkadaşlar şöyle kaşığımızı almadan önce şu köpükleri aşağı indirelim. Slime'a koyalım. Slime tabağımız artık slime'dan.
Yine beyaz oldu. Çok sıktın.
Hadi sıkalım.
He.
Sıkılır sıkılır. Şu an çok erken değil. Erken.
Küçük yapacaktık ama tamam. Açık renkler tıraş köpüğü de girince olmuyor. Koyu renk almak lazım bence. Kırmızı gibi, lacivert gibi. Anladın mı?
Aa, arkadaşlar açık yeşil oluyor galiba. Birazcık daha sıkalım arkadaşlar. <laughs> Tamam. Arkadaşlar slime'ı yaparken
O tabağın dışına döktüklerini içine bir sokar mısın? Aşağı tıraş köpükleri sarkıyor. Kaşığınla sıyır kenarlarını.
bunları.
Onu değil, tabaktan tabaktan.
Şurada var.
Hı. Kaşıkla sıyır, kaşıkla.
Yok.
Battın her yerin 10 parmak.
Anne.
Annem koluna mı yapıştı? Hı, tamam hadi.
Arkadaşlar bir yandan da anneannem gülüyor.
Gülünecek kadarsınız çünkü <laughs> biraz. Biraz komiklik şakalar.
Evet. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırdık. Şimdi
Tamam yeter bence.
evet arkadaşlar yetti.
Çok sarı oldu ya. Gözümü alıyor sarı renk.
Bu arada şunu. Arkadaşlar sarı renk.
İşte sarı olmadı. Öbüründen çok farklı olmadı. Sakın elini gözüne sürme.
Süreceğimi mi sanıyorsunuz?
Melisa. Ne yapıyorsun aşkım?
Ben kaynakta
Öyle şöyle
O
biraz
şöyle.
zerdeçal var ya.
yok
Zerdeçaldan da.
Adam
Canlansa var. Var mı?
Var, getirsene. Bir de çay kaşığı getir var. Boza da bilir ama. Onu sıvıyken yapsaydık iyiydi. Şöyle yapalım. Mert, sen o slime'ı bir dışarı al.
Anneannem yeni bir tane daha yapar.
Yok yok, bir şey yapacağız. Hayır hayır. Slime'ı tabaktan dışarı al bir. Bir şey deneyeceğiz.
Selin, şu kadar yapacağım.
Anne ha. Evet, şunun içine koy.
Ne yapıyorsun?
Şu kadar yeter mi?
Hı, yeter yeter. Koy ver.
Ne yapıyorsun?
Yeter, çok olmasın.
Borakslı suyla mı?
Tamam, şimdi bunu ona karıştıracaksın. Sarı.
Slime!
Heh. Koy tabağa, şimdi karıştır.
Hayır, onu yapamam anne.
Yap yap. Yap, rengi sarı olsun diye işte yaptık. Hadi koy.
Sarı olsun diye yaptık.
Karıştır iyice güzel.
Slime'ı da batırdınız.
Çok bile koymuşuz.
Karıştır, hızlı karıştır anneciğim. Heh, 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 heh.
Şu işe
Güzel olacak şimdi bak. Güzel oldu sarı.
Anne bok renginde oldu bu. <laughs> Böyle renk mi olur anne?
Haydi. Haydi sıçratma etrafa.
Aferin size, en güzel renk yaptınız. Biraz
Elinle karıştır. Hayır hayır, onu daha dökme. Artık o belli olmaz anneciğim, dökme.
karıştırıyorum.
Allah'ım, karıştır.
Karıştır. Elle oynamayı tercih ediyorum.
Elle oynayınca mıncık mıncık yap, o dağılsın bir her yerine eşit olarak.
Ondan sonra da tabağın içine çevir şöyle.
Anne, anne.
Ben elimde alıştırmayı tercih ediyorum.
Elime yapıştı bir şey, dur. Bu niye yapıştı?
Yapıştır.
Neyse. Gözüne sürdü elini.
Tamam.
Duraklatıyor.
Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Sarı slime'ımız da böyle. Bugünlük bu kadardı.
Melisa.
Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.